Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Karıl. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Bildiğiniz üzere kanalımızın en sevilen içeriklerinden bir tanesi ucuz, orta, pahalı serisiyle sizlerle birlikteyiz. Eğer bu seriye arka sokaklar ömrü istiyorsanız yapmanız gerekenler çok basit. Hemen video başında like atmayı unuttuysanız şu like'lara bir basalım. Zaten videoyu açar açmaz like atan tayfamız var. Onlara sonsuz teşekkürlerimizi iletiyor ve aynı zamanda kardeşim şu abonelikleri falan da kontrol ederseniz yavaştan 700.000 aboneye doğru çıkıyoruz. Yani sen yoksan bir kişi eksiz. İlk olarak geçen sefer yaptığımız ucuz orta pahalıyı şu şekilde görebilirsiniz. Normal ucuz orta pahalıdan ziyade YouTuber'lar arası bir ucuz orta pahalı oldu. Ona da toplamda 7000 like'a yakın gelmiş. Kafi kafi, fena değil. O zaman bu seriye özel şu anda bu video 10.000 like'ımız var. Ve gene 3 tane hesabımız var.
Evet, gene 3 hesap var.
Hemen Adem Bey'den bir ufak bir info alalım.
Abi hesaplar destan sayısı olarak yani katman katman gidiyor.
Heh.
Yani biri ha, aynen öyle.
Yani 50 100 150 falan mı? He, okey, güzel güzel.
Uçuk kaçık hesap yok.
Güzel. Bana video başlığını söyle.
Ben sadece
Direkt başlık ne? Başlık.
abi başlığı ben de bilmiyorum ama videoda şu var.
He.
Sezon 2 emojileri var. Bir hesapta çok nadir. Belki senin ilgi alanın
Güzel.
İyi.
değildir.
İyi. İyi. Fena değil.
Bir de nadir bir tane set var. Onu da söylemeyeyim artık. Sen bul yani.
Nadir bir set daha önce gördüğümüz bir şey mi?
Nadir derken.
Yoksa hani babe, bak nadir dediğin nedir? Babe'tir, komutandır, efendime söyleyeyim. Görevimiz tehlikedir, krevdir. Ama
Krev.
Hiçbiri. Şu an saydığın hiçbiri.
şaka yapıyorsun.
Vallahi hiçbiri. Şu an saydıklarımın hiçbiri.
Aa.
Oğlum ya.
Ya oğlum ya. Arkadaşlar bir tahminimiz var ama göreceğiz. Videoda göreceğiz. O zaman siz güzel güzel like'larınızı atarken biz de hızlısından ilk hesabımıza girelim. Bakalım ilk hesabımız ucuz mu, orta mı, pahalı mı birlikte göreceğiz. Beyler hazır mıyız?
Hazırız abi. Ayda.
Abi bu ne anasını satayım ya. Hayda. Şöyle ulan insan bir reklam falan atardı.
O hesap ne öyle?
Şöyle reklamları bir kapatalım. Reklamları serisinden kapatalım. Elimizde Skarel, üstümüzde itfaiyeci.
Firavun çantası mı o?
Bak bir de üstüne firavun çantası. Uzun zamandır biz firavun çantası görüyor muyduk?
Evet abi. Yok.
Yok, görmedik değil mi?
Yok, görmedim.
Görmedik. İki videodur görmedik bunu da.
Abi çok iyi, çok iyi, çok iyi. Arkadaşlar hesabın dış görünüşü böyle. Zaten dış görünüşü beni fazlasıyla tatmin ediyor. Ahmet abinin klanından abimiz. Hemen şöyle Zırix'ten başlayalım. Zırix'e girdiğimizde hayda, bir seviye Fiora Zırix'imiz var. Hemen altta bir seviye Silvanus, bir seviye Çığ Zırix'imiz var. Hemen altta bir adet de Poseidon'umuz var. Firavun. Aa, ne alaka be?
Var.
Güzel güzel. 6 seviyede Firavun'umuz var. Çok iyi abi. Çok iyi, çok iyi. O zaman bu bildiğimiz eski hesap. Hani itfaiyeci Varsa mantıken eski hesap.
Evet evet.
Şöyle envanterini o zaman açıyorum beyler.
Evet.
Haydi bismillah. Envanter geldi.
Güzel.
İtfaiyeciyi zaten lobide görmüştük. X-Suite'lere baktık. Şöyle aşağıdan başlıyoruz. Distopyamız Mythic. Sezon 5 Kükreyen Ejder seti. Bu acayip çok güzel. İniyorum aşağı doğru. Ölüm Elçisi setimiz var. Melek kanatlarımız var.
Body seti de var.
Bodycimiz var. Ölüm makinesi var. Tabi bunun ismi değişti. Amansız suikastçı seti oldu. Ben ölüm makinesi diyorum.
Güzel nadir desanslar var ya.
Var, vardır, illaki vardır. RP'den gelen destanslarımız var. X-Suite açılmış görüyorsunuz. X-Suite'den gelen destanslarımız var. İniyorum aşağı doğru. Aa, destansı bir tık az mı geldi bana?
O RP abi.
Evet.
Evet evet az.
Ama bu hesap net destansı gösterir şey. Yani ona göre
Bence 70
Evet evet.
tahminlerinizi yapın.
Bence bu kombinlik hesap abi ya.
destansı falandır.
Kombini çok bence.
70, 80, 90 arasıdır bence tahminimce.
Evet.
Neyse, sezon 5, sezon 6, sezon 8, sezon 9 setlerimiz vesaire var. Güzel, bunlar güzel. Beyler dikkatli bakın, bir yerden bir şey kaçırmayalım.
Tamam.
Abi kanun kaçağı setimiz var. Ben bunu da çok seviyorum ya. Bu hiç RP şeyine geldi mi lan?
Yok yok hiç gelmedi. Bu hala nadir.
Gelmedi değil mi? Güzel. Güzel abi, güzel. Bir de set güzel. Şimdi arkadaşlar hakkını yemeyelim. Set 10 numara. Şöyle birazcık daha aşağı doğru inelim. İnelim. Beyler buraya birazcık dikkatli bakalım. Hani itfaiyeci çıktıysa illaki bir şeyler daha vardır. Şöyle aşağı doğru kaydırıyorum. Arkadaşlar hesabın kıyafetleri bu şekilde. Hemen gelelim kasklara. Kasklara geldiğimizde lan ne alaka lan?
Oy.
Normalde hani dikenli kask falan onu anlarım da bu maskeli medyum hiç alıştığımız bir şey değil arkadaşlar.
Bunun seti var mıydı?
En azından tek destansı olup tek maskeli medyum başlığı olması çok garip. Bir de bunun seti vardı. Seti yoktu ya.
Yok herhalde.
Set Dike abi
Sizce dikenli mi bu mu?
Bu.
tartışılır, tartışılır. Niye biliyor musun? Bu da çok güzel. Tamam, dikenli de çok güzel ama dikenli oyuna 3-4 defa gelince sanki bir anlamı kalmadı gibi ya. Sezon 2 maskesi gibi düşün.
Evet.
Zamanında çok değerliydi. Sonra bir tık değeri düştü. Yani benim gözümde şu anlık öyle arkadaşlar. Siz de mutlaka görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Sezon 12, sezon 8 kaskları vesaire var. İniyorum aşağı. Yok abi ya. Yok yok yok. Bu başlık vallahi bu. Bu. Vallahi bu. Geçiyorum hemen. Geldik şimdi buraya. Burada destanslarımız var. Bu arada bu hesap 78-88 destansı arasıdır ha. Ha, yazıyorum şimdiden buraya. İniyorum aşağı doğru. Şimdi nadir kafalıklar falan var mı?
Aha komutan şapkası var.
Komutanın harbiden lan bunu ben nasıl görmedim? Güzel güzel güzel. İniyorum aşağı doğru. Bu arada yüklüğe bir ufaktan çıtırından baksak mı yoksa?
Bence bakmayalım.
Bakmayalım abi.
Bakmayalım bakmayalım. Okey okey. Burası da böyle.
Ama içinde de kalmaz mı ya?
Yok
Bir bak.
Yo zaten göreceğiz ki.
yok bakmayalım.
Zaten göreceğiz ki. Göz bandımız var gözlüklerde. Geliyoruz maskelere. Maskelerde toplamda 5 adet destansımız var.
Leopar maskesi var.
Evet, bu da iyi. Bu da iyi. Bu da güzel. İniyoruz aşağı doğru. İniyoruz aşağı doğru. Bunu geç abi ya. Geç. Tamam, burası da bu şekilde. Gelelim TDM kıyafetlerine.
Oy.
Oy.
Ay.
Şu setin güzelliğine bakar mısın ya?
Emoji seti de var.
Bak Scarel'in çantayla uyumu, kaskın kıyafetle uyumu direkt diyor ya.
Buradayım.
Bir de üstüne emoji derisi var arkadaşlar. İtfaiyeci seti mi daha nadir yoksa bu mu?
Bence bu.
İtfaiyeci.
Bence bu.
Bence bu. Açık ara bu.
Bence bu ya. Bilmiyorum ama sanki bu daha çok nadir gibime geliyor. Çünkü bunu her hesapta göremezsin. Tamam, itfaiyeci setinde göremezsin ama yo bu. Bence bu. Bence bu. Neyse aşağı doğru iniyoruz. Bu da güzel.
Aşırı komutan vardı abi sağda.
Bu da güzel. Komutanın şapkası vardı. Bir de üstüne üstü de var. Güzel. Umarım
Güzel.
Full
Bir enerji
altı da vardır ya.
set çıkar mı?
drink var.
Aynen.
Enerji drink var. Şunlar var. Bunları zaten biliyorsunuz.
Walker'lar var.
Walker'larımız var. İniyorum aşağı doğru. Tişörtlerimiz var mı? Mavi, siyah. Siyah var. Mavi yok.
Var var.
Olabilir. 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 TDM kıyafetlerimiz de bu şekilde. Gelelim çantalara. Çantanın tek destansı var. Firavun çantası. Onun dışında sezon 6'nın parlak yıl dönümü çantamız var. Hemen şöyle aşağı doğru iniyoruz. Burada bir şeylerimiz var mı?
Poseidon'un çantası vardı.
Bak abi bu da çok iyi.
Kabak.
Bu da çok iyi. Poseidon'un çantası nerede? Heh, şurada.
Solda.
Güzel güzel. Çantaları da güzel bu arada. Hemen gelelim pantolonlara. Emoji derisinin pantolonu var. Umarım komutan da full set.
Var.
Güzel güzel. Artık yükleye tıklayabiliriz çünkü komutanı da gördük. Komutan da bu şekilde. Hemen şöyle aşağı doğru geçelim abi. İniyorum aşağı doğru.
Abi komutan full değil herhalde, ayakkabısı yok.
Kardeşim komutanın zaten ayakkabısı yok ki.
Komutan ayakkabısı var mı?
Alın bunu içeri, al bunu içeri, al bunu.
Komutanın ayakkabısı yok.
Siyah tişörtümüz vardı, siyah şortumuz var ama mavi tişörtümüz yoktu. Burası da bu şekilde arkadaşlar. Komutan var, itfaiyeci var. Şurada nadir bir tane kıyafetimiz var. Hesap bu arada çok iyi. Yok.
Firavun çantası da var.
Maşallahı var lan hesabın. Dur şu komutanın altını takalım.
Medium başlığı var.
Kardeşim var artı var. Arkadaşlar gelelim ayakkabılara. Ayakkabılarda emoji derisinin bok ayakkabısı var. İniyorum aşağı doğru.
Abi bir şey soracağım.
Heh.
Niye her komutan olduğu hesapta bok ayakkabısı oluyor?
Kardeşim vallahi girip sormadım.
Aynı zamanda gelmiş olabilir.
Olabilir, olabilir.
Aynen.
O da bir ihtimal. Neyse geçelim arabalara. Arabalara geldiğimizde Uaz'ımızda 10. sezon Cehennem Ateşi Uaz'ımız var. Bu ne?
Eskiden gelmişti hatırlıyorum da
Evet,
Ben hatırlamıyorum vallahi bunu. Vallahi hatırlamıyorum. Ama güzel Uaz'a benziyor.
bu bir etkinlikle beraber gelmişti sanki.
Güzel. Fena değil, fena değil. Sedan'da 5 adet skinimiz var. Sedan'a girdiğimizde zaten 5 skin de burada. Altın tüy Dacia'mız var. Sezon 12'nin Dacia'sı var. Zaten diğerlerini biliyorsunuz arkadaşlar. Mirado'muz bomboş. Cooper'ımız bomboş. Motosiklette bir şeyimiz var mı? Yok. Buggy de var mı? Timsah buggy'miz vesaire var. Arabalarda da hesabımız bu şekilde. Şimdi beyler, böyle bir hesapta acaba kaç adet silah vardır? Tahminleri alalım.
bence 16.
16 geldi. 27 diyorum ben.
24 vardır.
24 geldi. Tamam.
Bence şaşırtacak az olacak.
O zaman hazırsanız giriyorum. Tıkladım.
Tamamdır.
Bir abi.
15.
Evet.
15.
Peki. Çok iyi, çok iyi. Nice abi. Aşağı doğru çektik. Buz diyarımız var 7 seviye. Thompson'ımız var 4 seviye. AKM var 2. Bizon'umuz var 4. Kar 98 1. AVM 2. UMP 4. Groza'mız 4. Palamız 3. UMP 3.
UMP ne güzelmiş ya.
Arbalet 3. Kardeşim bu UMP daha güzel ya. Skarel'imiz var. Zaten lobide de görmüştük.
Aşağıdaki hangi UMP'ydi?
4 seviye. DBS'imiz 1. UMP 1. Tavamız 3. Toplamda 15 adet geliştirilebilir silahımız. Bu arada 15 adet çok az ya. Bilmiyorum ama az vallahi az.
Ama neredeyse hiç RP'den yok. Çok az RP var.
Ya RP'den vardı canım. DBS vardı, o vardı, bu vardı.
Az vardı abi.
Yani 15 silahtan bahsediyoruz. Jesse.
Evet.
Ya kafalı sen niye yanlış info verip duruyorsun? Arkadaşlar silahlarımız böyleyse gelelim bir de destansı sayımıza. Bu arada Ahmet abi de kalpli malpli bir şey atmış. İyi iyi iyi. Tıkladım. Beyler tahminimi söylüyorum. 82 adet destansı var. Bence.
79.
Tamam.
Ben de 78 diyeyim.
Memo.
Draw da 78 demiş.
82 var.
82 dedim. Zaten ben 82 dedim.
He, 84 o zaman.
84. Okey. Hemen şöhrete tıkladık.
Draw da 78 demiş.
Destansı yerine gir. Drov 78 mi dedi?
Aa, hayır hayır ben dedim.
Evet.
Ben ondan önce dedim.
Ama Drov... Tamam beyler ikiniz de bildiniz. Oğlum fark etmez, olabilir yani.
Yok ben bildim.
Güzel. Destans sayısı ideal ama dediğim gibi silah konusunda bir tık zayıf. Bu hesabı şu anlık ortaya koyalım mı? Ortaya koyalım, zaten ikinci ve üçüncü hesap gelsin.
Hmm.
Onlara bakalım, ona göre yerlerini değiştiririz. İlk hesabımız bu şekildeydi. Hemen ikinci hesabımıza geçip gelelim. Arkadaşlar bu arada yeni sponsorumuzun sizlere çok güzel bir sürprizi var. Görmüş olduğunuz gibi şu anda hesap.com.tr'deyiz. Kategoriler kısmındaki oyunlardan istediğiniz gibi alışveriş yapabilirsiniz. Ayrıyetten çekiliş kısmında gene dediğim gibi sizleri düşünerek arkadaşlar toplamda 4000 liralık çekiliş var. Yani bunlara mutlaka katılmayı unutmayın. Hemen kayıt ol seçeneğine basıp kayıt açıyorsunuz. Ondan sonra buradan çekilişler bölümüne girip çekilişlerin hepsine katılın. Bedava UC kazanabilirsiniz. Tabii ki bir level çekilişimiz hala devam ediyor. 11.234 katılımcı var. Sen katılmadıysan hala geç değil. PUBG Mobile'deki en uygun ve en ucuz UC burada arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi fiyatlar bu şekilde. 8100 UC 2126 lira. Güvenilir bir şekilde alışveriş yapıp sitedeki çekilişlere katılmayı unutmayın. Sitenin linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan gidip alışveriş yapabilirsiniz. Arkadaşlar hızlı bir şekilde ikinci hesabımıza giriş yapıyoruz. Bakalım bu hesap ucuza mı gidecek, pahalıya mı, birlikte göreceğiz. Şöyle.
Ne?
Hayda.
Hocam ne oluyor hocam?
Arkada Bugatti var, fark ettin mi abi?
Yoksa bir sürpriz daha mı geliyor?
Hocam ne oluyor lan? Adam oyundayken biz giriş yaptık. Umarım sövmüyordur bize.
Hocam ben buradan çıkıyorum. Zaten istese de daha maça giremez. Kapattım hemen şöyle. Elimizde. Oğlum şimdi adam <laughs> sövmesin lan bize.
<laughs> Bir de rank maç olduğunu düşünsene.
Abi sövecekse bile sövdü.
Abi yapacak, vallahi yapacak bir şey yok.
Sıralı maç.
Anla ki girdik. Elimizde buzumuz var 7 seviye. Onun dışında tavamız var. Arkada kıpkırmızı Bugatti'miz var.
Bugatti var.
Bu Bugatti yanlış olmasam 3 tane araç parçacığına, araç kartına satın
3. Evet.
Herhalde.
alınıyordu. Bu arada bu hesap sağlam. Bu hesap sağlam bir şeye benziyor. Hemen Zırx'lerden başlayalım. Zırx'e girdiğimizde bir seviye Fiora'mız var. 2 seviye hemen şöyle gizemli soytarı Zırx'imiz var. Hemen altında yanar döner Zırx'imiz var. 2 seviye. 3 seviye Silvanus.
Bence Firavun 3.
Bence Firavun yok. Çığ Zırx'imiz
Bana
Bence var.
1.
da öyle geldi.
Poseidon'umuz 1. Firavun 6 seviye.
Oo.
Uuu, 2 hesap üst üste Firavun 6. Çok iyi, çok iyi. Buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Gelelim envantere. Envanteri açtığımızda 2 adet nihai setimiz var. Birincisi buzul gelin seti.
Maskara falan da var orada.
İkincisi cazibeli alev seti. X-Suit'leri zaten görmüştük. Gelelim Mythic'lere. Burası Mythic kokuyor. Arada bir maskara setimiz var. Şurada bir sağ komutanı setimiz var. Hemen şöyle bakalım. RP'den gelen destanslarımız var. X-Suit açılmış. Kırmızı mumyamız var.
Kırmızı mumya.
Güzel, güzel. Gene RP'den gelen destansı setleri görebiliyoruz. Şurada tekno heyecan setimiz var. Ve 3 adet de karakter setlerimiz var. Yani destansı yok.
Destansı bir tık az değil mi?
Diğer hesaba göre fazla bu arada. Yani ilk girdiğimiz hesaba göre fazla ve maskara falan var kardeşim.
Diğer hesaba göre fazla ama.
Hani bence fena değil. Güzel, güzel. Şöyle aşağı doğru inelim. Bakalım buradan bir şey çıkacak mı? Şöyle yavaş yavaş geçiyorum beyler. Dikkatli bakın. Kanun kaçağı seti yok mesela. İn. İn abi. İn. Hadi oğlum. Çıkar mı bir şeyler? Çıkar mı? Yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kıyafetlerimiz bu şekilde. Kaskta niye bu takılı?
Kasklar da boş gibi bence.
Kaskta hayda.
Bence takılı saklı.
Böyle güzel bir hesaba yani bir adet en kötü destansı kask vallahi yakışırdı. Onun yerine buz diyarı kaskımız var. Hemen şöyle aşağı doğru iniyoruz.
Yani idarelik.
Yani bir dikenli giderdi bu hesaba ya.
Evet. Medium da olurdu.
Bilmiyorum. Medium zaten hayli hayli olur da en kötü bir iki destansı kask olsaymış güzel olurmuş. Neyse gelelim başlıklara. Buzul gelin setimizin şöyle bir başlığı var. Bu arada orman setimiz yok değil mi? Elf orman seti.
Yok herhalde.
Yoktu.
Ama başlığı var. Güzel güzel. O da iyiymiş abi. İniyorum aşağı. Buradan da 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30, 35 destansı buradan çıkıyor. İyi abi.
O zaman yaklaşık bir yüzü var ya.
Vardır, vardır, vardır. Yüzü vardır bu arada. Güzel, güzel. Fena değil. Gözlükler bu şekilde. Göz bandımız maalesef yok. Maskeleri geçtiğimizde toplamda 6 adet destansımız var. Şöyle aşağı doğru indiğimizde belediyenin de attığı maske var. Burası da böyle. TDM setlerine geçtiğimizde şimdi Bak bu iyi. Bu güzel.
Siyah palto.
Siyah paltomuz var. İniyorum aşağı doğru. İniyorum, iniyorum. Bak bu da çok iyi. Bu da çok iyi. Pagani'miz var. Güzel. Tişörtlerimiz var mı? Tişörtlerimiz yok. Okey. Sanki çantalar da bir tık bozuk gibi ama tıkladım. Güzel. En azından bir adet destansı çantamız var arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru çektiğimizde ekstra bir çantamız.
Yok.
Yok.
Geçtik pantolonlara. Emoji derisi pantolonumuz var ama üstü yoktu. Şöyle tekrardan göstereyim. Hemen aşağı doğru geçiyoruz. Geçiyoruz. Bakalım. Pagani'nin altı var. O bahsettiğimiz setin altı var. Güzel. Güzel. Bir de siyah şortumuz var. Hocam keşke şunların bir tişörtü olaydı be. Onlar da olsaymış çok güzel oluyormuş. Ayakkabıları geçtiğimizde emoji derisinin ayakkabısı var. Onun dışında kıyafetlerimiz falan bu şekilde.
Pagani ayakkabısı da vardı.
Kardeşim onu zaten 200-300 UC.
Setlik ama güzel şeyler var ya.
Ama abi önemli yerlerde eksikler var. Mesela kask. Bence bir hesabın şöyle güzel görünmesini gerektiren şeylerden bir tanesi kask, ikincisi çanta.
Çanta da olur. Zaten aynen.
Çanta.
Ama bunlar eksik. Bilemiyorum. Bilemiyorum. Birazcık karışık durumlar. Şöyle geçiyoruz arabalara. Arabalara geçtiğimizde bak. Bu hesabın da arabaları şimdi olay.
Arabaları iyi.
Oyunun en iyi Uaz arkadaşlar. Lamborghini Urus. Onun dışında sedanda toplamda 6 skinimiz var. Burada 4'ü bu şekilde. Bir adet geliştirebilir sedan. Maalesef Mirado'muz boş. Cooper'da ise bir adet Bugatti, bir adet de Lamborghini var.
Bir yeşil Lamborghini.
Lamborghini. Buggy'miz boş, motosiklet boş, tekne boş. Okey. Arabalar açısından vallahi okey. Bir sedan da olsaymış vallahi 10 numara. Şimdi arkadaşlar böyle bir hesapta acaba kaç adet silah vardır? Bence bu adam Özgün Bey silahlarına önem vermiştir.
Bence silahları iyi. Yani 25 vardır bence.
30 diyorum ben ya. 30.
45.
45 geldi. Memo?
Abi ben uğurlu sayı söylüyorum. 31.
31. Tamam. Net 31 bu arada. 36.
Uy güzel.
36. Güzel güzel. Tahmin ettiğimiz gibi. Tahmin ettiğimiz gibi. Hemen sendeki diyoruz. Alttan başlayalım.
Çoğu full.
Buzumuz var 7. Maskaramız 7. Vektörümüz 4. Thompson 1. AK'miz 4. Bunları geçiyorum. M7. Hocam M7 basılır. Vallahi basılır. AVM'miz 4 seviye. M24 Firavun 4. Onun dışında önemli silahlara bakalım. M24 4. M7'miz 4. Scarel 4. SKS. Yok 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 abi. M16'mız 1. M4'ümüz 4. UMP'miz 4. Şöyle bak buralar önemli şimdi. AUG'umuz 1. DBS'imiz 1. UMP'miz 4. Ace'imiz 1. Tavamız 1. Ve son olarak da MK'mız var. O da 1 seviye. Yani fena değil.
Yani fena değil.
Vallahi fena değil. Fena değil. Güzel güzel güzel. Bu bence bilemedim. Bilemedim.
Şey diyeyim mi?
Bilemedim.
Diğerinde kombinlikleri daha fazla.
Hangi desen?
Evet ama çantası ama diğerinin
Bir de şey mi yapsak? Destans sayısına mı şey yapalım toplam?
aynen öyle yapalım, öyle yapalım.
Aynen.
Ben diyorum ki 100 destansı vardır. 100. Ne
Ben
Ha bence
diyorsunuz?
96 diyeceğim.
100 değildir de.
Tam tutturacağım bak.
Ben de 98.
Tamam, 96, 98, 100. Memo?
Grove da 120 demiş.
120, okey. Memo?
Abi 120, 130 var ya.
130 çok değil mi lan? Bakalım, bakalım.
Evet, bir tık fazla sanki.
102. 102. Beyler bir tık götten
İyi iyi.
Güzel.
salladığınız gibime geliyor ama neyse.
<chuckles>
102 bu arada ideal arkadaşlar.
Bir şey yaklaşmışız.
İdeal.
Öyle oldu.
İdeal. Peki şunu sadece anlamadım. Şimdi birinci hesabın hakkını yememek lazım. 78 destansı olmasına rağmen
Yani bence o birinci hesap orta olsun. Bunu ucuza koyalım şimdilik.
Abi hayır. Bence birinci hesabı
Bence de öyle.
abi çok tartışılır ya.
ucuza koyalım. Bunu ortaya.
Çok tartışılır.
Yani çünkü Firavun
Kimisi var?
Abi bir şey alsana.
çantası vardı, maskeli şeyi vardı, medium
Evet. Bak birinci
Ama onda.
kaskı vardı.
hesabın hakkını şöyle yememek lazım. Abi çantası vardı. Çok nadir setleri var.
Bunda sadece
Bu
Ama arabaları yok.
araba ve silah.
evet arabaları yoktu ama bu hesapta güzel arabaları var, silahları var ama işte önemli yerlerde eksikleri var.
Evet bu ucuza gider ya.
Bilmiyorum arkadaşlar, ben bu topa girmek istemiyorum. Kesinlikle bu topa girip hani aklınızı çelmek istemiyorum.
İzleyicilere bırakalım.
Tamamen size bırakıyorum. Yani ne ucuz ne orta ne pahalı. Yani ilk iki hesap tamamen sizde. Ben serisinden üçüncü hesabıma geçiyorum. Arkadaşlar serimizin en son hesabına giriş yapıyoruz. Bakalım bu hesap nasıl, birlikte göreceğiz. Şöyle hesabımız, ne oluyor lan? Dur dur oğlum dur dur, bunları kapat. Heh, güzel güzel. Arkada bir araba göremedim ama olsun olsun. Ön yargılı yaklaşmamak lazım. Kapattık burayı. Şöyle elimizde buz yedi. Bu arada 82 seviye. Profilinde ne var? Dur direkt profile bakacağım çünkü. Start stop. Güzel. Sezon 11 Fatih çerçevesi var. Beyler güzel.
O zaman
Oy güzel.
İyi bu arada, iş yapar iş yapar. Gayet iyi. Neyse buradan çıktık. Şimdi arkadaşlar şöyle dış görünüşe baktığımızda pek bir şey anlamıyoruz. O yüzden içine girmek lazım. Zırixlerden başlayalım.
Çok dolu değil mi ya?
Evet. Evet olabilir olabilir olabilir. İki tane Firavun altılı hesap çıktı oğlum üst üste. İlla ki bir tane böyle boş çıkacak. Güzel güzel güzel. Şöyle serisinden envanterini açalım. Envanterini açtığımızda buz diyar setimiz var. Sezon 6'nın parlak yıl dönümü seti var. Sezon 7'nin kıyamet çöpçüsü seti var. Abi eski RP destanslar çok güzeldi ya.
Vallahi ya eski RP bu arada çok daha iyi.
Best bu arada, vallahi best. RP'den gelen destanslarımız vesaire var. Ayna dünyasının karakterleri var. Jujutsu muydu neydi? Onlarınki var. İniyorum iniyorum. Destanslar güzel.
Rahat destansı gösterir.
Güzel. Bu arada çok rahat destansı gösteriş. Evet doğru doğru doğru. Şimdi şöyle aşağı doğru indiğimizde galiba serimizin en ucuz hesabı bu olabilir. Ne diyorsunuz?
Evet bence de.
Evet.
Olabilir olabilir.
O zaman abi nasıl olacak?
O zaman kanka bu ucuz, orta pahalıyı aynen İzleyiciler karar verecek.
O zaman bu ucuz olacak. Diğer birinci ve ikinci hesapta izleyiciler seçecek.
200 kademe.
Aynen.
Aynen öyle. Arkadaşlar ilk girdiğimiz iki hesabı orta ve pahalıya sizler koyacaksınız. Ona göre şöyle aşağı doğru çekiyorum. Galiba kıyafetlerimiz bu kadar mı? Aynen. Gelelim kasklara. Kasklara geldiğimizde sezon 7'nin kaskı var. Sezon 12'nin, sezon 10'un, sezon 8'in. Bayağı bildiğin reisim RP'lerle tıkamış buraları. İyi abi onlar da iyi. Onlar da güzel. Başlıklara geçtiğimizde bayağı destansımız var. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 20.
30 tane.
Yani yaklaşık 70 tane falan vardır.
30 tane. Bu arada sana bir şey 70-80 arası. Güzel. Oğlum karakter çok mu canlı duruyor lan bende yüzü falan? Baya
Evet, bir tık öyle.
Evet.
tatlı duruyor. Çilleri milleri gözüküyor lan karakterli. Güzel abi, o da iyi.
Aşık oldum. <laughs>
Ne anlatıyorsun kardeşim ya? Geç gözlüklere geç. Göz bandımız var mı? Göz bandımız maalesef yok. Maskeye geçtiğimizde 3, 6, 8 adet destansı maskemiz var. Ve leoparımız var. Nur ablamızdan bir tane hediye geldi. Tavuk, teşekkürler. Onun dışında abla dur ben de sana yollayayım ya. Arkadaşlar hediyeyi hediyesiz bırakmamak lazım.
Abi bence yani yollamasaydın keşke.
Ben de ablama yolladım. Kardeşim ben içimde bir kötülük olarak atmadım ha. İçimden geldiği için attım. Umarım hesap sahibi s**mez bizi. TDM kıyafetlerine geldiğimizde burada abi ekstra neyimiz var? Bakalım bakalım. Galiba tamam bunlar var. Walker'larımız var.
Godzilla'nın
Godzilla'nın üstü var. Ay bu da güzel. Ben bunu seviyorum. İnelim aşağı doğru. İkonca'nın üstü var. İndik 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 indik. Bu ne?
o ne abi yukarıdaki?
Ha bu o kadar. Ya geç abi, geç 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 geç. Tişörtlerimiz. Heh, bu sefer de mavi tişörtümüz var. Siyah tişört yok. Çok iyi abi, çok iyi. Hesaplar birbirlerini tamamlıyor arkadaşlar. Şöyle çantaya geçtiğimizde janti sırt çantamız var. Destansı olarak maskara sırt çantamız var.
Maskaranın seti yoktu.
Evet, maskara setimiz yok. Galiba beyler size bir info vereyim. Bir hafta sonra oyuna tekrardan maskara seti gelebilir. Bakın emin değilim ama belki bir ihtimal. Sezon 6 parlak yıl dönümü sırt çantamız var burada. Daha ekstra bir şeyimiz var mı? Bakalım. Yok. Burası bu şekilde. Pantolonlara geldiğimizde hemen aşağı doğru indiriyorum. Serinin cidden ucuz hesabı olabilir. Vallahi olabilir. Siyah, bir dakika, siyah tişörtümüz mü vardı?
Yoktu.
Mavi, bak al işte. Mavi tişörtümüz var. Siyah da şortumuz var.
Birinde varsa diğerinde olmuyor.
Abi
Çok tuhaf.
Yani.
evet evet, çok garip, çok garip. İyi ama güzel. Ayakkabılar da bildiğimiz klasik ayakkabılar. Arabalara geldiğimizde Vaz'da normal skinlerimiz var. Kalkanımız var 3 seviye. Sedana geldiğimizde toplamda 4 adet sedanımız var. Sezon 12'nin Dacia'sı, sezon 6 ve sezon 9'un Dacia'ları var. Burada zırhlı avcı Mirado'muz var. Güzel.
Uy.
İyi, iyi bu arada. İyisin, iyisin. Ama Cooper'ımız maalesef bomboş. Motosiklet Allah'a emanet. Buggy Allah'a emanet. Burası böyle. Peki beyler, bu hesapta kaç adet geliştirilebilir silahımız var? Tahminleri alayım.
Yani bence bir
21.
Çok yoktu da.
tık az.
21. Bilmiyorum.
16.
16 olabilir.
18 diyeyim ben de ortada.
18. Tahminlerimizi yaptık. Hemen silah yerine giriyoruz. 20. Ben kaç dedim? 21 mi dedim?
20 dedi.
20 mi dedim? O güzel güzel güzel.
Evet.
Hesapları kendilerini belli ediyor arkadaşlar ya. Buz yarımız var 7 seviye. Maskaramız 1 seviye. Buz AKM 4 seviye. Tavamız 1. M7'miz 4. Kertenkelemiz 1. M16'mız 1. Bizon 1. Bunların galiba hepsi 1 diye gidiyor.
Godzilla AVM var mı
Groza'mız 4, bir de üstüne 3 seviye mi? Şaibeli.
Oyunun en iyi AVM'si olabilir ya.
Şaibeli. Oyunun ciddi anlamda en iyi AWP'si, AVM'si olabilir.
Çok hoş durmuyor mu be?
Güzel, güzel. Bir de şuna bak kardeşim. Abi 3 seviye olması ve bu hesapta olması çok garibime geliyor ama iyi. Buradan kurtarıyor. DP'miz var, palamız var, UMP'miz var, arbaletimiz var, DBS ve en son olarak da tavamız var. Ama bence benim şahsi görüşüm bu hesabı ucuza koymalıyız. Diğer iki hesabı zaten gördük arkadaşlar ne kadar güzel olduğunu.
Bence de abi.
Bu hesap da güzel. Bak bu hesaba da lafım yok. Gayet güzel. Zaten reise de teşekkür ediyoruz güvenip hesabını verdiği için.
KD'si.
Kardeşim bu hesap 82 destansı. Ne diyorsunuz?
Yok be, 82 fazla bence.
Abi 68.
Tamam. Ben kendi destansı sayımı söyledim.
Tamam. Ben de diyorum ki 73.
68 geldi. 73 geldi. 82'ye fazla dedin, 73 dedin. Ayrı bir olay.
Evet.
Okey, okey. Gelelim. Tıkladım buraya. Bir dakika.
Ben de onu dedim ya.
Ben daha yeni gördüm ha. 969 KD ve taç.
Bir üstüne bassana abi.
Dedim ya abi az önce sana.
Reis ne yaptın sen?
29 maçta.
KD.
10 29 maçta taç olmuş. O iyi lan bu arada. İyi, iyi maşallah maşallah. Şöhrete girdik. Abi tahminleri biliyorsunuz 97 destansıya sahip.
Ne?
Yok be, 82 fazla bence.
Ha,
Yazıklar olsun.
Neden öyle oldu? Bir az geldi.
yazıklar olsun ya Muzi.
Yazıklar olsun. Ya şimdi biraz odaklanın ya. Verin kendinizi şu hesaplara ya. Adamın hakkını yediniz lan.
Vallahi özür dilerim abi. <laughs>
<laughs>
Abi çok RP ya boş gibi gözüktü ya.
Evet, doğru o konuda haklısınız. Arkadaşlar bu hesabı ucuza koyuyoruz. İlk girdiğimiz iki hesabı da sizlere bırakıyoruz. Siz tamamen onları ayarlarsınız. Hesap sahiplerine çok teşekkür ediyoruz. Bize güvenip hesaplarını teslim ettikleri için. Şimdiden arkadaşlar videodan çıkmadan hemen birer like atarsanız ve kanala hala abone değilseniz sağ alttan abone oluyorsunuz. Bildirimleri de tümünü alırsanız attığımız her videodan haberdar olabilirsiniz. Kendinize çok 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 cici bakın. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.